Evet arkadaşlar, şimdi öğle arasına çıktım. Yemek almaya gidiyorum. O sırada da size bugün dünyada neler oldu onu anlatacağım. Şu gimbal'a da bir alışamadım. Şöyle uzaktan tutmam lazım. Ne kadar uzaktan tutarsam o kadar iyi gibi gözüküyor. Ancak şöyle aşağı doğru gidiyor elim nedense. Biraz ağır çünkü. Şimdi bugün neler oldu? İlk TRT World'ün haberine baktım. TRT World'de Fransa'da biliyorsunuz 2024 yılında olimpiyatlar gerçekleşecek. Normalde bu olimpiyatları Türkiye'de mi yapsak diye konuşuluyordu. Ancak işte seçilemedik. Yine seçilemedik. Bir dahaki sefer artık. Şimdi Fransa'da bu olimpiyatlar nedeniyle tabii ki işte statlar yapılıyor, yeni böyle inşaatlar yapılıyor. Bu inşaatlarda da bazı yolsuzluk davaları açıldı. Ve burada aslında haksız gelir birbirlerinin böyle akrabacılık, nepotizm diyorlar. Nepotizm var mı yok mu davaları açılmaya başlandı. Ve bir tane anladığım kadarıyla özel bir şirkette bu bulunmuş. Bunun üzerine gidiliyor şu anda. Yani bu sadece Türkiye'de olmuyormuş arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. Buradan da dünyada da böyle şeyler varmış. Keşke olmasa, keşke ülkemizde de olmasa diyoruz. Şimdi bir sonraki haberimiz dün bahsettiğim Titanic. Ya buradan geçerken hep çok güzel müzikler çalıyor. Bir saniye, bu neymiş? Şöyle İspanyol havalarından çalıyorlar. Şimdi biliyorsunuz Titanic gemisini araştırmak üzere artık oraya böyle turistik bir gezi mi, bir araştırma görevi mi bilmiyorum. 5 kişilik bir ekip ufak bir denizaltıyla gittiğinin haberini yapmıştık ve demiştik ki bu denizaltı hareket ettikten yaklaşık yarım saat sonra iletişim kesilmiş ve onu aramaya başladılar. Hala bulunamamış. Ancak hala bir ümit var çünkü denizaltının içerisinde 96 saatlik oksijen olduğu biliniyor. Ve yani şu anda hala bulunursa onları kurtarmak için bir ihtimal olduğu söyleniyor. Şimdi bir sonraki haberimiz New York Times'tan. New York Times'ta Hunter Biden üzerine bir haber yapılmış. Burada deniyor ki Hunter Biden burada bir mahkeme sonucunda yargılandı ve 2 tane vergi kaçırma suçundan hüküm giydi. Bu vergi kaçırma suçu nasıl? Biraz daha böyle derinlerine indiğimde şunu gördüm. Burada Amerika'da insanlar vergi beyanı yapıyorlar sene sonunda. Bildiğin kardeşim ben bu kadar kazandım, bu kadar harcadım. İşte diyelim bir işletmesi varsa işletmesi için de işte o vergiden düştüğü için onları da beyan ediyor. Burada az vergi ödemiş 2018-2019 yılında. Bu Biden'ın oğlu da kabul etmiş bunu zaten. O nedenle işte şu anda burada bir ceza almış. Ancak hapis cezası değil, kendisi de itiraf ettiği için sadece anladığım kadarıyla bir para cezası almış. Bir de kamu görevi cezası almış sanırım. Bunu yapacak. Kamu görevini de şöyle söyleyeyim. Burada görüyoruz insanlar sokakta mesela işte trafikte stop işareti tutuyorlar böyle. Öyle görevler yapıyor insanlar. Muhtemelen öyle bir şey olacak Amerika'nın bir yerinde.
Bir sonraki haber, Trump Suudi Arabistan'da bir tane otel projesinin ortağı olmuş. Burada da şöyle bir tartışma var. Deniyor ki ya kardeşim sen siyasetçi misin, tüccar mısın, nesin? Bir ona göre hareket et deniyor. Bu nedenle burada da bu bir tartışma konusu. France 24'te iki tane haber, aslında bir araştırma yapılmış. Geçtiğimiz sene 108 milyon mülteci dünya çevresinde hareket etmiş. Bunların başlıcaları tabii ki savaş nedeniyle Ukrayna, bir sonraki Sudan ve bir sonraki ise Suriye. Tabii ki farklı yerlerde, farklı ülkelerde de böyle şeyler yaşanıyor. Örneğin Pakistan'dan çok fazla olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Ülkemize geliyorlar. Ancak Ukrayna savaş nedeniyle ve Sudan'daki savaş nedeniyle burada ekstra hareketler bulunuyor. Hepsi bu kadar. Şimdi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Buradan da daha önce de söylediğim gibi sizin çevrede görmek istediğiniz bir yer varsa, öğrenmek istediğiniz bir yer varsa, Amerika'da yaşam, Amerika'da çalışma, vize türleri vesaire öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa bu kardeşinize söyleyebilirsiniz. Size her şeyi anlatır. Kendinize iyi bakın.